Hepinize merhaba arkadaşlar. Bakalım bugün ikinci günün ödülünü de aldım arkadaşlar. Şimdi hemen videomuza geçelim. Şöyle yine siyah motorumuzla gezeceğiz, tozacağız. Şöyle hemen ileri diyelim. Tam kariyer diyelim. Kariyerde bir gezinti yapalım. Zaten şu levelde bir türlü geçememiştim. Bu level geçmeye denedim. İlk videodan beri deniyorum. Türlü olmadı. Şimdi inşallah olacak. Evet arkadaşlar, geçenki tane short çekmiştim. Çok fazla görüntülenme almış. Teşekkürler o yüzden. Bunu söylerken de çarptık arabaya ya. Tamam, süre bitiyor. Vay. Evet, geç. on sekiz saniyede köprüden hızlıca geçme şovu. Hadi. Hadi geçelim şu köprüyü artık, hızlıca bitsin. Ne uzun köprüymüş ya. Abi ucu ucuna yetişiyor. Bir yavaşlasam derken son on saniyem var. Bir saniyeler falan topladım ama olmadı. Ana reklam girdi. Arkadaşlar arkadaşlar arkadaşlar. Ya durduk yerde reklam yaptık ya. Lan gidin gidin neyse. Şöyle biz evimize girelim bir. Burada bir şey. Ha. Evet arkadaşlar. Şimdi hemen bizim klasik olduğu gibi hemen şuradan buraya giriyoruz. Buradan hop buraya tıklıyoruz. Hop otobanda biraz gezelim. Evet arkadaşlar. Durumlar böyle işte. Arkadaşlar bir yorum yorum bir şey de yazabilirsiniz. Bakın bu videoların pek izlenmiyor. İsterseniz izleyebilirsiniz yani. Elimden geldiği kadar bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Yani biraz kötü olduğunu ben de bayağı kötü olduğunu ben de en fazla bu kadar oluyor arkadaşlar. Ay, üç tane araba varmış. Önümde bir de çok yavaş gidiyorlar, çarptım ya.
Evet, bugün de hafta sonu oldu. Artık hafta sonu. Bakalım. Siz de söyleyin bakayım hafta sonu ne yapacağınız. Öğrenmek isterim. Neyse sonra öğrendim. Kornaya basayım mı? Bakayım ya. Basayım. Az daha çarpıyordum. Az daha çarpıyordum az daha. Abo. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadar olsun. Hemen şuraya gelelim. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadar olsun. Hadi görüşürüz. Bye bye.